Merhaba arkadaşlar, ben Kazma. Bugün sizlerle C S G O'da Hydra bölümünün, Hydra Mission'ının yani muhafız bölümünün, hikaye senaryo bölümünün son bölümündeyiz. Yani diğer bölümleri çekmedim, diğer bölümleri çekmesi kanser olacağından dolayı ee, en büyük kanseri sona bırakayım dedim. Ee, sefer haritasından en son görevi yapacağız şimdi. Rialto, Rialto Bridge görevi.
Your tour is almost up, but the Phoenix are making another move on the Rialto Bridge. Keep working like you have been, and tomorrow we're gonna be celebrating your victory, not your memory. Good luck, operators. I'll see you soon.
Heh, bu galiba buraya çok kez gireceğiz biz. Şimdi başlayacağız. Merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz burada oynuyoruz ya senaryo görevini. Acaba hile birisi açsa, bu görevleri yapsa, yani botların nereden geleceğini görebilse nasıl olur? Çünkü karşıda reportlayacak kimse yok bize. Değil mi? Mantıklı geliyor kulağa. Şimdi bizim ilk, ilk baştaki taktiğimiz, galiba benim mouse'umun altta geliyor bu ilk sesleri. Bizim ilk baştaki görevimiz, yani amacımız, bıçakla öldürüyoruz, para kasıyoruz, ondan sonra ağır zırh alıyoruz.
Just do me a favor and don't have a rendezvous with an arms dealer's daughter, like a certain AWOL soldier did.
Hı. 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 Biliyorsun değil mi taktiği zaten? İlk baş bıçakla hep. Yani ilk baş, ilk round orada kaybedeceğiz. İlla ki kaybedeceğiz. Tamam. Oh shit. Nega. Oh yeah. Ölüyoruz.
Secure the area so we can bring in backup. Area will answer for this.
Bu kadar hızlı ölmemizi beklemiyorum ama. Ben neden flashla bomba çektim bilmiyorum. <laughs> Ölürsem gidecek hepsi. Şuradan birkaç el satalım. Canlarını yarıya indirelim. İndirelim. Anlaşılan ki buradan gelmeyecekler. Şimdi koşalım, koşalım, koşalım.
It's up to you now.
Koş, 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 koş.
Kill the remaining Phoenix and wait for backup.
Sonra buradan bıçağı çek. Buradan gir. Buradan şuraya gir. Koş. Şöyle canlarını azaltacağız ilk baş.
Once you clear out the enemies, we'll bring in reinforcements.
Hepsi üzerime taranmasa giydi.
Şöyle aynen. İlk başta da zaten kaybetmemizi bekliyoruz. Kaybedeceğiz de zaten. Çünkü para kasıyoruz şu an. Ben fullledim parayı.
Haberim mi? Helal.
Oha, orada nasıl A W P mi lan o silah?
Fake attılar ya bunlar. Harbi fake attılar bunlar.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana. Şimdi bakalım. Şuna hasar ver. Hasar veriyoruz zaten, amaç o. Gördüğünüz gibi o kasıyor parayı. Oy, kaçamadım. Tamam, canımız fullenmedi en azından ama yüksek bir meblağa ulaştık. Kaç param var?
Dur dur.
dokuz bin.
Ama benim canım az. O. Bakın.
Tamam, o zaman diğer roundda yaparız. Çekeriz ekipmanları.
Hope this isn't your first experience with this city. It's quite lovely when you're not getting shot at.
Bakayım ekstra farklı bir silah alabilir miyim ya? Ben bu sefer şey çekiyorum. Dual Beretta çekiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım, deme takalım. Benim yakınıma mı gelmeleri lazım zaten benim öldürmek için şu an. Ve tabancayla yapamazlar diye düşünüyorum. Tam olarak da görünmüyor ya ekran. Şu kaskı taktığımızda dolayı. Kafadan öldürecek.
Yok be.
Benim merak ettim. Val şunu düzeltsene lan.
Neyse.
Bak bunun mermisini harcıyorum, ikisini reload ediyor. Bu nasıl iştir ya? Anlaşılan o ki botlar şu taraftan gelmiyor. O yüzden, o yüzden burada bekleyeceğim. Yukarıdalar şu an, benim üstümdeler. Şu arkalarından Turan yapayım ben. Şöyle bir tane flash atalım.
Once you clear out the enemies, we'll bring in reinforcements.
Nasıl öldü ya o? Benim arkadaş. Tamam.
Evet.
Şurada bekleyeceğim ben. Abi sokacağım böyle aşka ya.
Evet.
Ben bir daha zırh çekmiyorum. Ben kanıtladım. Zırh çekmeyelim bence.
Peaceful here.
Aynen.
Lan ben zırhlı doğdum.
Çok kötü.
It's about to be roofed by
Lan zırhlı doğdum ben.
<laughs>
gunfire.
Lan ben zırhlı doğdum. <laughs> Buga gel.
Kaç?
What?
Zırhın kaç?
Zırhlı doğdum ben. yirmi dört zırhım var.
Harbi mi?
Harbi zırhım var.
Aa, baka bak lan. Bıçak alma ya hiç. Kafa vur.
Bıçaklamayacağım, headshot atacağım. Ben zırhı biriktireyim en iyisi. Bunlar şu an zayıf botlar. Zırhımı götürmesinler. Aa bak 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 ne buldum bak bak. Sen şimdi orada duruyorsun, tamam mı?
Ee,
Ben buradan ben buradan dikkatlerini çekiyorum bak zıplayarak. Bana baktıkları sırada sen onları headshot atıyorsun.
tamam.
Çekmeyeceğim. Acaba şu kutunun arkası iyi bir yer midir? Şu kutu var ya.
Hı. Belli olmaz.
Görürler mi?
Ha. Yo, oradan gör, yandan görürler, bir de üstten görürler. Üstte de ben oradayım ya.
Üstten görürler de o kadar sıkıntı etmez diye umut ediyorum.
Üstte üstte.
Çok güzel.
Allah.
Biz otuz kill'i nasıl yapacağız ya?
Aynen ya. Çok sıkıntı otuz bir.
Ben kut çekeyim o zaman. Bunda hasar veririm. Bakalım hadi.
Take out the remaining enemies. Help is on its way.
Bir tanesi aşağı atladı. Sağda. Bu son görev değil mi?
Son görev son. O yüzden bu kadar zor.
Maşallah.
Hasar veriyorum şu an.
It's up to you now. Kill the remaining Phoenix and
Ya oyun kastı tamam. Oyun kastı geçemedim. Duvara çarptığımı fark etmedim.
Ya, ooo iyi yaptın.
Şuradan vuracağız şimdi. Çok zor. Niye bu kadar zor görev yapıyorsunuz Allah için ya? Ne lüzumu var? En azından S S G tek atmıyor ya, orası iyi.
secure the area so we can bring in backup.
Bırak ya. Altayı doldurdun mu?
Nerede?
Görmedim ya. Bomba, bombayı kuranı öldürdün herhalde.
Bak gene aynı oldu bak bak. Çıldırıyorum. Gitti. Bu da gitti. Kafa hizasında tutuyorum ama hala nereye hasar alıyor.
Yapmış.
Tamam. Tam vakti çıktım. Şuradan vuracağız şimdi. Arkadan dolanmış ya.
Lan! Geçilmez bu ya. Kanka keşke yapmasaydın ya.
Bak bak. Has H S gidiyor sonra diğerisi body gidiyor. Niye açtımsa.
Yine aynı yerde buldum ya. Bomba oynuyor.
Şimdi şunu vuralım.
İki tane gelecek oradan.
Bunu da vurduk.
İnanamıyorum. Ya on üç canımı bıraktı. Hay.
Take out the remaining enemies. Help is on its way.
Bugün geçeceğiz inşallah.
Yani.
Looks like they called in.
Şimdi bayağı bir oynadık ama gene geçemedik.
İkinci elden zırhlı gelmiyor herhalde.
Bence bu otuz kilo olmaz. Kolay kolay olmaz. Var ya yirmi dokuz eğer kaybedersek insan çıldırır. Aklını kaçırır. on dokuzda kaybettim. Lanet girsin der. Ama haklı da. Dünyanın en haklı isyanını verir. Bot buga falan mı girdi ya?
Evet.
<clears throat> Ha burada. Anca bana hasar versin zaten. Şu A W P'ye çekeceğim ben. Bacağına vurdum hala hasar aldı ya. Şurada mı? Aynen.
Evet.
A W P ile bacaklarına sıkıyorum, ondan sonra hasar veriyorum kafadan. Bunun bacağına vurmuşum zaten. Bacağına vuruyorum, adamlar ölüyor ya. Şöyle bacak.
Christ, it's a big boy coming your way.
Boş yere hasar aldık.
Evet, bir tane daha geliyor. Şunu A P ile vursana.
Let's keep the momentum going.
Helal.
Orada yanda.
Secure the area so we can bring in backup.
Hadi yarısı bitti hadi. Please.
Oraya sis bombası atınca çok iyi oluyor ya.
We got heavy Phoenix. It's up to you now.
Lan alttan vurdu.
Kill the remaining Phoenix and wait for backup.
Tamam. Başka nerede var? Şunu öldüreyim de.
Helal. Lan. Helal be.
on dokuz hadi bitiriyoruz herhalde, dur. İnandık hadi. Şurada bacağına vuracağız.
Sen bunları ne olur?
Lan kafasına vururuz. Flash at. Bir alt <laughs> deyimiyle sis attı. Oğlum sen... Al lan, ben de sana bomba atıyorum ha. Kim ki bu kaparı? Hayır. Hah, nak kurarsın sen bombayı.
Lan burada boss var.
Sorun değil o.
Burada Allah. Üstüne çık. O merdivenden gelecek herhalde.
Hadi inandık, başaracağız. yirmi bir hadi bak, dokuz kill bitiyor. En az üç roundda bitiririz bak.
Aynen.
üç dalga sonra biter.
Aynen. Zorluyor yani, zorlamaya.
Heh.
Ha kardeş, smoke alıp şuraya atsana smoke bir tane.
Şansına küs.
Ah be.
Of, zırhlar, zırhımız hep delecek şu adam ya.
Geçeceksin ya.
Çok iyi.
Gel yardım et.
Çok iyi. Bak dört round kaldı. dört round bak. Biz son dört kill.
Aynen.
Bak. Smoke falan her şeyi al.
Bir de
Osur falan bir şey yap işte.
lan. Hepsi de üstten gitti.
iki kill.
Ah be. Vuramadım.
H S vur H S. Son kill. Lan.
You saved a lot of people today.
O da bende.
Bitti hadi. Ha.
Allah aşkına.
Ya bana krom kasası düştü ya.
Oğlum bana da denk geldi.
Sonunda bitirdik ya. Ha. Kapı açıldı da. Pardon. Of.
Helal.
Bitti lan. Oğlum bir şey düşmedi ya. <laughs> Ben Dragon Lore bekliyordum. yetmiş iki kill. Ah, ne kadar zor olduğunu biliyor muydunuz? Kimse bilmiyor tabi. Ve dünyadaki ilk belki de görevi bitirebilen eleman benim. O zaman görevi nasıl bitireceğinizi siz de anladınız. Ne kadar zor olduğunu siz de anladınız. O zaman bu videonun sonuna geldik. Videonun altına like, yorum atmayı unutmayın. İzlemişken abone olun. Hoşça kalın. Bye.